Pis, pis. Başladık mı şu an?
Evet, başladık.
Selam arkadaşlar. Bugün birilerini arama videosuyla tekrardan karşınızdayım.
Rastgele insanları arıyoruz videosuyla. Bakın size yemin ediyorum. İçeride şey yapıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle gerizekalı videoları gibi. Neyse ben şey yapacağım artık. Bugün rastgele insanları arıyoruz'un kaçıncı videosu sayamadım. 2 mi? 3 değil mi bu? Üçüncü galiba. Onu çekiyoruz sizlerle birlikte. Hazırsanız videoya geçelim.
Alo.
Alo.
Metin Usta canlı yayında mıyız ha?
Aha, videoda.
Adamsın. Ünlü oluruz yani.
Ama sesin gelmiyor.
Alo.
Ha, tamam, geliyor şimdi.
Alo. Herkese selamlar arkadaşlar.
Aleykümselam.
Videoda mıyız YouTuber?
Aha, videodasın.
Kaç kişi dinliyor mesela bizi? Kaç takipçim var?
Valla yani 300 bin 400 bin izler.
İzler mi?
Aha, izler.
Neymiş o YouTube'un şeyi ya? Biz de mi olalım? İçeriğin ne ya?
Sesim geliyor mu?
İbine.
Emine.
Alo kanka, ne paylaşıyorsun YouTube'da? Oo güzel. Ben hemen abone olacağım.
Hadi bize bir şarkı söyle.
Sen söyle hadi, beklerim.
Hayır ama ben video çekiyorum. Senin söylemen lazım.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Sıçtın ama. Sıçtı kanka şu an.
Tamam, baştan söylesin. Kırparım burayı.
Ya ayak yapıyor be. Beni de kırp.
<laughs>
Araba meydanındayım, bağırıyorum adına şarkı diyorlar. Gözüm kaşım var. Çete gibi küstürüyorsun, aracıma şarkı diyorlar.
Bedavadan konsere geldim. Gördün mü?
Metin.
Efendim?
Bir kalp at kanka. Bir de altın gönder.
Hayır.
Sanat.
Alo Metin abi.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum sen.
Bana mi çekiyorsun sen şimdi?
Evet. YouTube'dasın.
Ha, tamam. O zaman böyle mütevazı olayım.
Tamam.
Merhaba.
Hadi bir şey itiraf et.
Suyu çiğnemeden yutuyorum.
Wow. Ben hep suyu çiğnerim.
Değil misin?
Evet. Aslında çatalla yemeyi severim.
Ben kaşıkla içmeyi daha çok tercih ederim.
Ne kadar komik.
Seni reddetti. Of! Ne koyar insan reddedilmek.
Çok mu reddedildim?
Evet.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Selam.
Selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nereden katılıyorsun?
Trabzon'dan.
Trabzon, wow, Karadeniz.
Evet.
Güzel yer. İş, okul, ne yapıyorsun?
Okuyorum.
Yaş kaç?
7. Selam.
Selam.
Merhaba. Müzik dinlemek ister misin?
Evet.
Müzik söyleyeceğiz şimdi sana.
Tamam, Music.
Dinlemek ister misin?
Evet, Music dinlemek isterim.
Tamam, söylüyoruz şimdi.
Peki.
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim. Tenhada buluşalım mavilim.
Selam.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyi yapıyorum sen.
Video çekiyorum ben de.
Ne çekiyorsun? İçerik mi üretiyorsun?
Evet, YouTube.
Ne içeriğin var?
Vallahi şu an rastgele insanları falan arıyorum. Onların şarkı söylemesini istiyorum. O yüzden senden bir şarkı rica edebilir miyim?
Tabii ki. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk.
Bazlama Ayten. Selam.
Alo.
Ne yapıyorsun Bazlama Ayten? Hadi bir şarkı söyle bize.
Ha iyi. O zaman söyleyek. Ne söyleyek sen söyle.
Mesela en son dinlediğiniz şarkıyı söyleyin.
Ne dinledin daha?
Ne dinlemedim ki amına.
Selam.
Selamünaleyküm kardeş.
Ne yapıyorsun?
Teşekkürlü müsün sen?
Evet.
Valla.
Ama ücretli görüşüyorum.
He?
Ücretli görüşüyorum.
Ücretli görüşüyorsun.
Hı hı.
Ücretli diyorsun yani.
Evet.
Bedava olmaz.
Yok olmaz.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Metin'i istiyordum da.
Ben de buradayım. Tamam. Ben konuşuyorum şu an. Vigo Vigo.
Ya ben yapamıyorum. Pıs, pıs, pıs.
Merhaba Metin kardeş.
Merhaba.
Metin abla merhaba.
Nasılsın?
İyi, fena değil, takılıyoruz öyle sen.
İyiyim ben de. Şu an videodasın. Bir şey demek ister misin? Veya şarkı söyle.
Aa, video ünlü mü olacağız?
Evet.
Tamam lan, o zaman en güzel sesimle geliyorum, tamam mı?
Hı hı. Bekliyoruz.
Gül teninden oyalanıp süzülüp de gel. Gül bakışlım, gözyaşlarım silip de gel. Yarim sızlar, yalnızlığı bilip de gel. Gül bakışlım gel. Ali büyüdü, gecelerce seni bekledim. Dertlerinle yolum gözledim. Gül bakışlım gel.
Ben şarkıyı bilmiyordum. Ben şöyle kaldım.
Ay
Şöyle kaldım.
Gecelerce seni bekledim. Selam.
Alo.
Alo.
Kanka ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Kanka şarkı söylüyor musun?
Hayır sen söylersin diye aramıştım.
Ne söyleyeyim kanka? Ne tarzın
Bilmem, en son dinlediğin şarkıyı söyle.
Bilindik şarkı olsun.
Bilindik mi olsun?
Hı hı.
Kanka en son ne dinledin? Ha tamam okey.
Seni bana ayırdı bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsınız sesinde kuşlar uçuyor. Ah bir de gülünce kafam dönüyor. Bir de güzel göz. Bıraksam içine bir kendim.
YouTube'ların Metin ne diyorsun oğlum?
Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi lan. Porno videosu mu? Ne videosu çekiyorsun?
Evet. Anneni başrolde oynatıyorum.
Aman.
Burkay. Bu ne biçim isim?
Ben konuşurum be, hiç kız gelmedi. Nedir?
Selam.
Selam.
Selam. Sus lan.
Ne yapıyorsunuz?
Ya sana ne koyayım, ne yapıyoruz?
Merhaba.
Merhaba.
Nereden?
Trabzon'dan sen.
Tamam.
İyi.
Yaş kaç?
Sana kaç lazım?
Bana senin yaşta lazım.
Niyet ediyorum güzel birisi gelsin, insan gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben ne? Teşekkür ederim. İsmini öğrenebilir miyim?
Metin.
Metin. Metin, şimdi sana bir soru soracağım.
Sor.
Metin, sana bir soru sorabilir miyim?
Sor kardeşim.
2 kere 2.
Annen. Hiçbir şey soracağım. 2 kere 2 ne demek?
4.
Siz derseniz yapın. Evin içinde delirdik.
Anne videodayım. Selam.
Alo. YouTube kanalın var mı?
Evet var. Videodasın şu an.
Yap, gir YouTube'a.
Sesin gelmiyor ama şu an.
İsmini söyle. Takip edelim. Abone ol.
Tamam, kapanınca Tamam, konuşma kapanınca çıkacak ekranda.
Abone olalım, ismini söyle.
Şu an söylesem anlamazsın.
He, tamam abi, ben kapatıyorum ben. Bulayım.
Bir şey itiraf etseydin keşke. Yani videoya koyabilmem için.
Edeyim abi diyeyim. Edeyim abi.
Et, bekliyorum.
Tamam. Ananı ben...
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blind ID'deki insanları trolleyeceğiz.
<laughs> Bir şey soracağım. 23 santim olan ne? Umarım cetveldir.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Şu an videodayız. Videodasın işte, video çekiyoruz biz de. Ne oldu? Niye güldün?
Yani öyle gülmek geldi içimden.
Ha, okey. Hadi itiraf et.
Edeyim.
Evet.
Selam.
Alo.
Alo.
Aleyküm selam kardeş.
Ne yapıyorsun?
Alo. Niye sesini kesiyorsun lan?
Kesmiyorum. Korum seni. Çocuğu seni. Cenk. O Twitch yayıncısı Cenk. Saçımla sık siktim bugünden beri saçım. Selam.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
En iyisi bunu videonun başına koyayım girişlerine. Direkt uğraşmam. Selam.
Alo.
Merhaba.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Kaç kişiyle konuşuyorum?
2.
Bak sürekli karşıma çıkıyorsun. Yeter artık yeter. 23 santim ya.
Selam.
Alo. Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum, sen ne yapıyorsun? Aa, oturuyordu pardon.
Kapatalım videoyu çünkü editlerken sıçtım ben.
Tamam bir dakika, beraber kapatalım. Ayağım uyuştu, ayağımı hissetmiyorum.
Tamam hadi videoyu sen kapat. Girişini ben yap. Zaten sıçtım videonun girişini.
Diğer videoyu da ben kapatmıştım.
He. Peki o zaman ben kapatıyorum.
Tamam kapat.
Bizim videomuz buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ne?